Üniversitemiz İstanbul Medeniyet Üniversitesi kendisini sadece bir bilginin elde edildiği bir ortam olarak sınırlamıyor, tanımlamıyor. Medeniyet Üniversitesi kendisini toplumla entegre eden, topluma verme derdinde olan, toplumda da bir şey alarak kendini geliştirebilecek bir üniversite olarak tanımlıyor. İstanbul Medeniyet Üniversitesi meslekten öte genci hayata hazırlayan bir iddiayla eğitim sürecinde yer almaya gayretinde olan, henüz kuruluş aşamasında olan bir üniversite. Ancak bu aşamada bile genci hayata hazırlayabilecek olan ne varsa bunu ilave etme çabasında olan bir devlet üniversitesi. Bilgiyi veren, bilgiyi üreten, bilgiyi geliştiren ama en nihayetinde bunu toplumsallaştıran bir üniversite, yeni dönemin üniversiteciliğidir. yirmi birinci yüzyıl üniversitesi, toplumu adeta kalkındıran ve topluma rehberlik eden bilim esasında, ilim esasında bunun öncülüğünü yapan bir kurumsal örgütlenme biçimidir. İstanbul Medeniyet Üniversitesi İstanbul'da yirmi birinci yüzyılın bu misyonunu üstlenmiş, bu yolda öncü bir üniversitelerden birisidir. İstanbul Medeniyet Üniversitesi bu gidişatı sağlıklı ve yerinde okuyarak sadece bilginin üretildiği değil, aynı zamanda da hayatın elde edildiği, hayatın bütün pratiklerinin yaşandığı, kazanıldığı bir ortam olarak üniversiteyi kurgulama gayretinde.